Valide Sultan Nayman'ı dizginleyecek. Ortalık sakinleşecek, hamlesinin yürüdüğünü düşünecek. Ondan sonra bu sabun Valide Sultan'ın boynuna inecek.
Ne dey durur? Nayman, elinde fırsat var. Ne dey bizi kırmaz?
Daha ne kadar kıracak Turgut Bey? Sen benim beyimi kayıptan da mı saymazsın?
Estağfurullah Bengi Hatun. Senin acın bizim acımız. Acımız da büyüktür. Benim, benim sualim başka. Nayman'ı derim. Cümle ordusunu alıp topraklarımıza saldırabilir. Elinde bu fırsat var. Ne deyu indi durur?
Hadi vurmaz anladık. Lakin buyruğuna istemek ne ola Osman Bey?
Bunu neden yaptığını ben de bilmezim. Orduları kusursuz bir zafer kazansın diye böyle yaptığını sanırdım. Ama beylerin hepsini sindirdi. Bizleri dağıttı. Başka bir amacı olmalı. Daha büyük bir amacı olmalı.
Nasıl öğreneceğiz bu amacı?
Esirler tutuldu mu?
Nayman'ın Olof'a verdiği üç nökeri tuttuk, gerisini saldık.
Evvela esirleri sorgulayıp vaziyeti öğreneceğiz. Siz de o arada beylerin altınlarını dağıtasınız. Üzerimize düşeni yapalım.
Buyruk beyimindir.
Bu yükü kaldırırsın da başka büyük yüklersin Osman Bey.
Rabbim taşıyamayacağımız yükü bizim omuzlarımıza vermez. Hiç merak etmeyin. Bunun da üstesinden geleceğiz. Şeyhim, müsaadenle. Herkes vazifesinin başına.
Beyim bu esirlerden muradın ne ola?
Onlarla Nayman'ın ordusunu karıştıracağız.
İki üç esirle mi beyim?
Nayman'ın bütün hamlesini yerle yeksan edeceğiz. Hele deyin bakalım, siz Davut'la Golyat'ın hikayesini bilir misiniz? Davut, Golyat'a karşı pek bir çelimsizdi. Ama onun bütün zayıf noktalarını iyi bilirdi. İşte bu esirler de böyle. Davut'un Golyat'ın gözüne attığı ilk taş olacak. Nayman'ın ordusunu darmadağın edeceğiz.
Kim için savaştığını dahi bilmeyen kılıç artıkları.
Doğru dersin Osman. Kimin için kılıç salladığım önemli değil. Size değsin yeter.
Nayman, Olaf'a karşı sizi bir mal gibi kullandı. Oysa hepinizin nice hayalleri vardı. Nice davaları vardı.
Hala var. Kes boğazımı. Tengri beni kucaklasın. Sizin gibileri yok etmek bizim amacımızdır. Ölsek de kalsak da sonunuz bu olacak.
Biz kimiz diyorsun? Ha?
Müslümanlar, sizin soyunuzu kurutacağız. Kutsallarınızı parçalayacağız. Biz bunun için bizden olana baş kaldırdık. Kazanana bunun için sırt döndük. Sizi yok edeceğiz Osman. Güvendiğiniz Allah dahi sizi kurtar.
Size kötü haberi vermenin vakti geldi. Buyruğunda olduğunuz adam için hakikati bilesiniz. Komutan Nayman, Müslüman kırmak için geldiği bu topraklarda İslamiyet'le şereflendi.
Sen doğru mu dersin Osman Bey?
Der ki, sizin davanız gayrı bitmiştir.
Beyim buyruğun üzere yolları izledik. Nayman'ın kervanı yarın topraklarımıza girecek.
Dediğin yoldan sürmüşler ha Osman Bey.
E işte bu da Golyat atacağımız ikinci taş. Tam vaktinde vuracağız ki hamlemize hizmet etsin.
Hamlen Osman Bey, hamlen.
Beyim, sana iletmem istendi.
Kimdendir beyim?
Sırları aklında değil, yüreğinde taşıyanlardandır. Ben de varacağım.
Eyvallah.